Biz gündeme hemen bir giriş yapalım. Bayağı konumuz var çünkü. Önce bizi en çok alakadar eden konuyla başlayalım. Ali Emre abi, Alperen All-Star'da.
Hak etti. Tebrik ediyoruz. Vallahi helal olsun. Nereden nereye? Adım adım da gidiyor ve bileğinin hakkıyla, tırnaklarıyla kazıya kazıya gidiyor.
Uğur?
Ya henüz daha sanırım Alperen de benim gibi Aslan Burcu. Temmuz ayının sonunda 23 yaşında dolduracak. Henüz 22,5 yaşında yakaladığı şu başarı gerçekten çok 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 değerli. İnsanlar belki bunun hani daha önce de yaşadığımız için veya NBA'de son yıllarda biraz seyir zevki düştüğü için NBA'de All-Star seçilmenin ne kadar önemli olduğunu farkında olmayabilir. Fakat gerçekten NBA'nin en elit 30 oyuncusu arasında yer almak, hani performans olarak bunu yaparken kalite olarak da daha yukarısına çıkacağını da herkese hissettirmek çok çok değerli iş. Alperen başarılı olduğunda zaten yani kendi hayatımızda bir kardeşimiz mutlu olduğu gibi onun başarısını ne kadar seviyorsak o kadar mutlu oluyoruz. Çok mutluyum, çok hak etti. Houston Rockets gibi gerçekten özellikle hücumda çok sınırlı bir takımı elit bir hücum takımı gibi gösterdiği maçlara çok sık tanık oluyoruz. Takımının en önemli ana yaratıcısı konumunda, en önemli karar vericisi konumunda. Ya bunları yakalamak gerçekten çok değerli. Tebrikler Alperen. İnşallah All-Star'da da yine aldığı dakikalarda güzel performanslarla bizi mutlu etmeye devam edecek.
Yani Mehmet Okur'dan sonra bir türkü daha izlemek keyifli olacak Alperen ki kazıya kazıya. Ali Emre abi sever. Ben de bu tarz şeyleri seviyorum. Şu sağdaki fotoğraf ta en eski, ki herkesin böyle bir salon, saçma sapan salonlarda, çok kötü salonlarda altyapı maceraları vardır. Yok için şu göbekli fast food canavarı fotoğrafı Alperen'in geçmiş. Ya oralardan bakıp buralara nasıl geldiğini görünce bence Alperen'inki biraz da ilham verici ve ülke olarak bu tarz şeylere de ihtiyacımız var sanki abi.
Bu Giresun olması lazım salon.
Evet.
Banvit'e transfer olduğu zaman, gittiği zaman çekilen bir fotoğraf. Hikayesi bol tabii ki. Mehmet Okur da Yalova'dan Bursa'ya gidip Oyak Renault önce, sonra Tofaş, üstü Efes ve NBA yaptı. Hidayet Türkoğlu, ilk Mirsat Türkcan, onun da mesela tırnaklarıyla kazıya kazıya gittiği bir NBA macerası var. Oynayamadı, oynadığı ayrı konu. Hidayet Türkoğlu'nun çok büyük bir kariyeri var. Alperen de o yolda gidiyor ama Alperen'in farkı şu. Bence Alperen bu saydığım isimlerden farklı olarak Hidayet Türkoğlu altyapıda bangır bangır Geliyor dedirten bir isimdi. Mehmet Okur, genç milli takım, Ümit milli takım başlar, çok büyük yetenek, çok önemli yerlere gelecek denilen hani NBA kısmı ayrı bir isimdi. Alperen evet bir yetenek doğru ama nereye geleceği konusu çok tartışmalı bir isimdi Alperen. Yani etrafımda çok yakınımda çok önemli isimlerin ya dur Alperen ya çok abartılıyor diyeni de biliyorum. Veya daha da abartılıp çok daha farklı yerlere gelecek göreceksiniz diyeni de biliyorum. Yani iki kutba ayıran bir isim. Alperen'in farkı bu. Alperen biraz şaşırtmasının sebebi de o aslında. Çünkü bir kısım gerçekten hiçbir şey beklemiyordu. Bir kısım da çok çok fazlasını bekliyordu. Ortası yoktu. Beşiktaş'la başlayan bir süreç. Banvit kısmı ayrı. Son senesi tek süt olması lazım. Ve Beşiktaş'la zirve yapıp müthiş süratle giden bir süreç. Farkı o. Yok hiç de hemen hemen aynı herhalde değil mi? O göbek mebek bu çocuktan bir şey olmaz deyip çok enteresan noktalara gelen bir tip. Baby, baby diyorlar ya Alperen'e.
Yani aynen öyle. Uğur, Alperen All-Star olduğu açıklandıktan sonra yedeklerden biraz Amerika hesapları da tartıştı Alperen'in olmasını. Ne diyorsun buna?
Yani şöyle, buradaki tartışma konusunun nedeni aslında Alperen'in performansından memnuniyetsizlik veya Alperen'i takdir etmedikleri için değil. Domantas Sabonis gibi gerçekten özellikle son 2 ayı hücum performansıyla acayip geçiren bir oyuncunun dışarıda kalması oldu. Bu tartışma yarattı biraz. Yani Alperen'in yerine Domantas Sabonis'in olmasını bekleyenler de vardı. Büyük çoğunluk olmasa da. Bunun yanında bir tane de hani işte Oklahoma'da şu anda tüm hem basının hem tüm NBA'in açık ara birincisi olarak bu takımdan iki oyuncu alınmak durumunda kaldı. Orada da Jalen Williams tercih edildi. Gilgeous-Alexander'ın yanına. Onun da tercih edilmesi de insanlarda hani Alperen'le veya Jalen Williams yerine Domantas Sabonis olabilirdi diye düşünüldü ama bence burada Alperen'in performansıyla alakalı herhangi bir kaygı yok. Alperen NBA şu anda Batı NBA'de de çok önemli derece yapan toplamda ve Batı'yı ikinci sürdüren Houston Rockets'ın sezon başından beri en istikrarlı ve en iyi oyuncusu. O yüzden de esas burada tartışma Sabonis'in dışarıda kalmış olması. Ama o da bence Alperen'den ziyade Jalen Williams'ın yerine olması gerekiyordu. Ben Alperen'in zaten bu tartışmalar hep olacaktır. NBA'nin en iyi 30 oyuncusu arasına giriyorsunuz. Onun yerine bu olur muydu, şu olur muydu diye aday tabii ki oyuncular var ama bence Alperen'in performansı ve buraya geleceği konusu çok tartışmaya açık bir konu değil. Sadece şu biraz insanın biraz hani moral bozuyor olabilir. Alperen bundan daha büyük bir sayı ortalamasıyla oynayabilecek türde bir oyuncu. Bu sene maalesef biraz hücumda bitiricilik noktasında biraz problem yaşadı. O da biraz savunmasını güçlendirmek için biraz fazla kas çalıştı. O da onun Hücumda son o ince ayarları yapmasında, bitiricilik noktasında ona biraz tekte vurdu ama Alperen komple bir oyuncuya dönüşme konusunda ciddi mesafe kat etti.
Ya biraz Houston'daki bir toksik bir ilişkisi de var Alperen. Yani mükemmel sahip çıkılan bir oyuncu da değil Alperen Houston tarafındayken. Hani orada da bir toksik ilişkisi, onu da göz ardı etmemek lazım ama ya bu hepsinin dışında All Star, yani burası zaten bir marketing ligi ya. Direkt pazarlama ligi, oyuncuların oluşturduğu oyuncular ligi. Burada bir Türk oyuncusunun ilk 30'a girebilmesi ne olursa olsun bir şekilde bu oyun bilgisini, üst düzey oyun bilgisini çok çalışarak, Beşiktaş dönemi çok acayip çalışırdı Alperen. Buralara taşıması ve aslında her tercih yeni bir kapının açılıp başka bir kapının kapandığı noktalarda da Fenerbahçe Beko'ya gelsem nasıl bir kariyer olabilirdi Alperen'in? Ben Beşiktaş'ta kalayım, bir altta kalayım, Euroleague'de oynamayayım. Oradan bir NBA'ye gitmesi, bunu Fatih Altaylı röportajında güzel anlatıyor Alperen oradaki şeyi. Yani herkesin tercih edebileceği bir noktaydı orada Fenerbahçe Beko. Alperen kariyerini başka bir yönlendirdi. O gurur duyduk. Ben çok da hoşuma gitti. Yani hiçbir Türk gencinden de umudu kesmemek gerekiyor aslında. Onu da gösterdi. Yolu bahtı açık olsun, sakatlıksız şu All Star'da da keyifle seyrederiz. Gelelim bizim için sabah saatleri. Pazar. Herkes uyandı. Ne oluyor? Ne bitiyor? Kim kimi kazıkladı? Bu fikir kimden çıktı? LeBron nerede öğrendi? Doncic'in haberi var mı? Derken bir takas gerçekleşti. İnanılmaz bir takas. Herkes kafayı yedi. Ben Kaan Kural'dan, Kaan abiden daha fazla sokmayın artık tarzı bir tweet daha bekliyordum. Sadece bir obayla geçiştirdi Kaan abi de. Doncic Davis takası gerçekleşti ve Uğur. Öncelikle takası kim kazandı? Bu bir. İkincisi de arayan Dallas Mavericks sanırım.
Bu takası kesinlikle Los Angeles Lakers kazandı. Çünkü NBA'in aktif olarak en iyi 5 oyuncusundan bir tanesini almakta kalmayıp daha henüz onu 25 yaşında alma şansına erişti. Ve Dallas Mavericks GM'i Nico Harrison'ın gerçekten akli melekeleriyle ilgili de hepimizde şüphe uyandı. Bu da takasla ilgili Amerika'daki kulüpleri kimler kimler yönetiyor, kimler kimleri yönetiyor tartışmasının biraz daha önünü açtı. Kesinlikle Los Angeles Lakers oldu Umut'cum kazanan.
Ali Emre abi sen de <laughs> sabah ilk uyandığında duyduğun şey bu oldu. <laughs> Takas. Telefonu bununla uyandı.
Evet. Telefon, mesaj.
Gönül daha güzel şeyleri duymak isterdi ama <laughs>
Ya Lakers her zaman NBA'in bir şekilde böyle bir yukarıya çıkardığı bir takımdır, bir kulüptür bence. Hollywood'un, Los Angeles'ın, Kaliforniya'nın çok büyük etkisi vardır. O yüzden Lakers yeni yıldızını buldu ki LeBron'un da bence yavaş yavaş sanki Golden State takasına doğru gidişini de görüyoruz gibi hissediyorum. Doncic ve etrafına kurulacak bir Lakers önümüzdeki 4 senede 5 senede Göreceğiz. Tabii ki Lakers oldu kazanan. Dallas belki hani bu sezonu bir şekilde işte Kyrie, Klay, Anthony Davis şeklinde böyle bir üçlü geçelim. Belki yine geçen sene gibi bir final yaparız, bir şey yaparız. Daha takım olalım. Doncic'le gitmeyelim. Böyle bir saçma sapan bir zihin karmaşası altında yaptığını düşünüyorum ben de. Akli melekelerin yitirildiğini ve bir yıldızın nasıl harcanıp ki artık NBA'in zaten hiçbir şekilde bayrak adamı kalmadığını düşünüyorum. Belki Stephen Curry şu an Golden State'de bırakırsa, o da saçma sapan bir takas yapmazsa son bölümde. Artık oldu gerçi o kaçlı? 89'lu galiba. 36 yaş oldu Stephen Curry'de. Doncic de artık Lakers'la nerelere gider göreceğiz.
88'de Curry'de.
8'li mi?
Evet, bu Buğra Bingöl Lakers LeBron sonrası net franchise oyuncusunu buldu.
37 oluyor.
Valla ben de ilk böyle değerlendirdim. Yani post LeBron döneminde hani 23'ün yanına kaç koyarsak 100 olur şekli değil de 77'yi bir marka olarak transfer ettiğini ben ilk gördüğümde böyle düşündüm açıkçası.
Yani bence de. 7 giyebilir ama Lakers'ta 77 mi giyecek acaba? Hani Kobe 8 giyiyordu.
Ya bence bozmaması lazım. Sert 77 Yalova'dan devam. 77 orada
Ama şeyde Real'de 7'ydi o çünkü.
evet. Yani 777 her transferinde bir yedi.
777 olamayacağına göre
<laughs> Yani bu iş 7-7'ye doğru gidiyor.
0-7.
<laughs> 0-7. En güzeli. Valla ya benim bir diğer korkumu söyleyeyim. Çok saçma yani çok dar açıdan gördüğüm. Benim birkaç senedir Avrupa'ya düşmesi için yakından takip ettiğim Christian Koloko var. Uzunsuz da kaldı şu an farkındaysanız. <laughs> Lakers. Yani buradan bir Koloko süresi artar mı?
Lakers evet.
<laughs> Denklemi de beni korkutmuyor diye birkaç yıldır yakından takip ediyorum. Avrupa'ya düşmesini beklediğim de bir oyuncu çünkü. Yani dar açıdan şu takasta en son akla gelecek ismi ben getirdim sabah sabah aklıma. Koloko oldu. Koloko kardeşim gel Avrupa'ya. Uğur, ekleyeceklerin var mı takas için?
şöyle şunu ekleyebiliriz. Yani sonuçta Anthony Davis çok değerli bir oyuncu. Karşısında takas edilen oyuncu bence hani baktığınızda en önemli 2-3 çember koruyucusundan bir tanesi. Her türlü çok ciddi tehdit yaratan, hücumda da çok yönlü bir oyuncu. Çok da formda, çok da iyi bir sezon geçiriyor. Normal şartlarda onun da ciddi sakatlık problemleri vardı. Hatta bayağı da dalga konusu olurdu ama hem geçen sene hem bu sene o devamlılık konusunda ciddi performans gösterdi ama yani Dallas Mavericks sezonun kalanı için hani en azından kendilerinin tabanını yükselten bir hamle yapmış oldular. Kyrie Irving de çok iyi sezon geçiriyor. İşte yanında değerli oyuncular var ama gerçekten ana top yönlendirici rolü için çok büyük bir kayıp yaşadılar ama Doncic zaten bu sezon sakatlıkları, istikrarsızlığı derken Dallas Mavericks'in hani nereye götüreceğiyle ilgili çok konuşamıyorduk. Onlar bu sezonun devamı için kendilerine bir hamle yapmış oldular ama Lakers da bu sezon için aslında takımdaki tek savunmacısını kaybetmiş oldu.
Yani onların da bu sezon onlar için de bitti diyebiliriz. Sevgili Emre'nin dediği gibi LeBron James'in de artık takım değiştirebileceği konusu. Çünkü tam olarak onun kopyası Luka Doncic, modern versiyonu. Onun takım değiştirmesi için de gerekli koşullar hazırlandı. Bakalım buradan en dar açıdan Avrupa'ya kimler gelir, kimler gelir senin gibi düşünmedim ama Koloko'nun en azından galiba gelecek hafta itibariyle Doncic'in oynamaya başlaması bekleniyor. Koloko'yu biraz bir süre besleyecektir. Koloko'dan bir double-double performansını görebiliriz Umut'cum. Bu da Avrupa'ya geliş sürecini biraz geciktirebilir. Bakalım nasıl etkileyecek bizi ama.
Burada bir soru işareti var. LeBron giderse Bronny ne olacak?
Evet, doğru. Eşantiyon olarak onu da götürür herhalde ya Golden State'i.
Oğlunu da al git derler mi?
Zigo Sehpa gibi yanında alırlar bence ya. Takasın şartı olur.
<laughs>
Karşılığında da bir şey istemeyecektir zaten Lakers. Ne isteyecek <laughs> Bronny James karşılığında?
Bu arada
Bunu da götür abi derler.
Zaten zorla aldırdı.
bu takas hani hep Lakers gözünden bakıyoruz, düdükledik mi Dallas'ı tarzı ama tam tersi görüşler de var sosyal medyada. Tombiş'i gönderdik gerisi daha başka oyuncu falan. Bu böyle değerlendirme yapanlar da var.
Tabii. Tabii.
Bu çok ciddi bir arada azgın azınlık
Doncic tarafından da öyle. Evet.
Yani o da çok ilginç bir görüş.
yani. Fena değil o şey.
Şimdi evet, Luka Doncic'in biraz fizik problemleri var ama kariyerinin hangi döneminde çok fit oldu? NBA'de MVP yarışındayken hani çok mu sağlıklıydı, çok mu fitti? O yine kötü alışkanlıklarını bırakmış mıydı? Hamburger yemeyip bira içmiyor muydu? Ben o şekilde söylemek istiyorum. Zaten Doncic asla da onların hayal ettiği gibi bir oyuncu olmayacak. Yani kendisine inanılmaz bakan, LeBron James gibi yaşayan bir oyuncu olmayacak ama Doncic'te de başka bir şey var. Jokic'in de bu sene olimpiyatlarda ki muazzam performansı sonrası Sırbistan bronz madalya aldığında Jokic'in de vücuduna şöyle bir alıcı gözle baktık. Hepimiz yani böyle bir gözden geçirdik. Göbeği gördük yani Jokic'teki göbeği de. Ama bu onun dünyanın en iyi basketbolcusu olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Doncic de bence bu ligin en iyi 5 oyuncusundan bir tanesi. Ve oynadığında da hep de bunu hissettiriyor. Yanına koyacağınız herhangi 4 vergi mükellefi basketbolcuyla takımının en azından playoff'a sokabilecek türde oyuncu. Vergi mükellefleri biraz daha iyi olduğunda onları NBA'de playoff'ta yarı final, final oynatabilecek kadar yetenekli özel bir oyuncu.
Ya yanına iyi dizayn edersen evet net bir contender takımı haline getirir o bulunduğu atmosferi, o konuda seninle hemfikirim. O acayip bir takas ya. Yani sabah sabah herkesin dumur olduğu. Yani şimdi
Bu en büyük takas ya. Bu tarihin en büyük takası ya. Ben düşündüm, düşündüm, baktım.
bunu kabul ediyor musun?
Bence en büyük takası ya.
Tarihin en büyüğü mü?
Yok ya. Buna yaklaşan olmaz ya. Böyle iki tane bu kadar büyük, büyük seviye oyuncunun böyle bir takası.
Bu eşdeğerde yoktur.
Bu eş değerde olması ihtimali yok. Hani hep insanlar şey konuşuyor. Ulan bir şeyi de unutmayalım diyerek tarihin en büyük takaslarından birisi diyor. Yok ya. Bayağı bu dümdüz tarihin en büyük takası ya bu.
Yani düşünüyorum, ben de bulamıyorum, evet.
Yani burada Doncic'ten açılan bir alan olacak şimdi Dallas'tan hani parası anlamında da. Burada draft hakkı için ne söylersin? O da önemli bir hak bu arada Dallas'ın.
Yani 2029 draft hakkı tabii bence Dallas onu kazan.
O zamana kadar kim öle kim kalır.
Evet. O zamana kadar neler olur, neler döner bilmiyoruz.
Ya ama işte biz
Muhtemelen onu Lakers, Dallas kullanır onu muhtemelen. Onu bir
Avrupa'dan biraz farkı NBA'in dönemlik vaat programlarda yapılıyor ya. Biraz ya ama çok ya Doncic için girecek risk mi işte o hani attığın taş ürküttüğün kuşa değiyor.
Kesinlikle değmiyor ya. En az 5 tane birinci tur draft hakkı alabilecek türde bir oyuncuydu. Tamam. Anthony Davis de şu anda 31 yaşında, en az 2-3 tane birinci tur hakkı eder. Ama yani bilmiyorum. Zaten o 5 draft hakkı demek, o 5 draft hakkından bir tanesinin Doncic gibi oyuncu olma hayalini kuruyorsun sen zaten. Burada olmuşu var.
Evet.
25 yaşında kendini ispatlamışı var. Mükemmel bir oyuncuya evrilmesi var. Yani bu draft haklarının da biraz fazla abartılıyor NBA'de. İşte Doncic yani. Doncic her türlü draft hakkından daha büyüktür yani. Kaç taneyle Doncic ölçebilirler?
Abi iyi kötü Lakers 7-8 sene çok rahat Doncic markası üzerinden gider.
Aynen öyle. Ben net. Yani bu işte biraz attığın taş ürküttüğün kuş. Yani Dallas cephesinin görüşlerini de size sormaya çalıştım. Lakers'ı zaten direkt oradan <laughs> değerlendirdik, bakarak değerlendirdik. Çünkü kazanan Lakers gibi duruyor. Ali Emre abi sen de hemfikir misin tarihin en büyük takası olduğuna dair?
Ya kesinlikle şimdi Gasol diye yazmış Buğra galiba. Kwame Brown'u kim hatırlıyor abi? Gasol neler yaptı? Kwame Brown ne yaptı? Yani.
Bir de Gasol geldiğinde star değildi ya. Star adayıydı yani.
Yok, yardımcı oyuncu diye geldi zaten.
Evet, evet, evet.
Kobe'ye yardımcı oyuncu diye partner olarak geldi.
Evet.
O yüzden onu karşılarken yani Dominique Wilkins, Danny Manning'i ben zaten hatırlamıyorum. O çok eski bir döneme denk gelir ama Dominique Wilkins'in de 90'lı yılların başından sonra bittiğini biliyoruz. Panathinaikos'ta bitirdi zaten kariyerini neredeyse. Bologna ile bitirdi. Ondan sonra ya bu tarz böyle eşdeğer şu seviye, tamam yaş olarak belki fark var ama seviye olarak neredeyse süperstar, yani birbirine iki süperstarın takası yok abi, hatırlamıyorum yani. Hani belki şu olurdu, atıyorum zamanında olsaydı Kobe Bryant Dwyane Wade takası olsaydı işte 2006'da falan belki o eşdeğerde olurdu o zaman, hani Kobe ayrılmak istiyordu falan ama yok, bu en büyük takas bu.
Evet.
Tarihin en büyük takası bu.